Fazla bir şey yokmuş.
Sözde kimse konuşmuyor. Avukat görüşü zaman alırmış. Radyoyu da üç dört gün sonra vereceklermiş. Ama mandalinleri sardıkları gazete kağıdında Yusuf'la yapılan röportaj vardı. İyiymiş benim can yoldaşım. Daha çatışmanın ilk anında vuruldu Yusuf. Bırak git dedi bana. Nasıl bıraktım onu siz bana bir sorun.
Deniz, kardeş. Gibi geldi bize başta ama bu motor işini iyi yapmadık. Kar, kış, kıyamet. Yine de iyi gitmişsiniz. Hele Sinanlar nasıl vardılar Malatya'ya? Şimdi olsa öyle yapmazdım ben.
Dede Hüseyin bizim yaptığımız da iyi olmadı.
Evet. Dayının seni ihbar edip yakalatacağına hiç ihtimal vermiş miydin?
Yok hayır, nasıl ihtimal vereyim? Meğer beni çok severmiş. Su testisi su yolunda kırılmasın, yakalansın da yatıp çıksın diye düşünmüş. Öyle dedi. Yoksa aşirette bu olmazdı. Aklınca beni kurtarmayı düşünmüş.
Onu da hesap etmeliydik bana sorarsan. Tıpkı şu motor işi gibi. Bir iki gün daha bekleseydik Tayfur bir araba bulacaktı herhalde. Biz de sanki ateş almaya gidiyormuşuz gibi hiç tahammül edemedik beklemeye.
Dağdakiler hadi gelsenize diye haber salıp duruyorlardı. Bizimkileri şu kadarcık tanıyorsam şimdi işi gücü bırakıp bizi kurtarmak için ne yapacaklarını düşünmeye başlamışlardır.
Tabii. Sadece düşünmekle kalmazlar. Mutlaka bir şey yapacaklardır.
Denizlerin yakalanması çok kötü oldu. Hüseyin yakalanmasaydı neyse ama o da yakalandı.
Onları kurtarmamız lazım.
Bunun için de eylem yapmalıyız.
Burada yapabileceklerimiz sınırlı. Ancak belli eylemleri yapabiliriz burada.
İçimizden bir veya iki kişi Ankara ve İstanbul'a gitmeli. Cihan'la, Alparslan'la, şehirdeki diğer arkadaşlarla konuşup durumumuzu ve yapabileceklerimizi şöyle bir gözden geçirmeliyiz.
Evet, imkanlarımız neler? Şehirde mi kırda mı daha sonuç alıcı eylemler yapabiliriz, karar vermeliyiz.
E, herhalde artık bankalar olmaz. Hesapları da küçülttüler. Biliyorsunuz tedbir alıyorlar.
Zaten bize gerekli olan da bankalarla uğraşmak değil. Tabii kalantor bir banka sahibini kaçırmaya da karşı çıkmam.
Evet, şehre gidecekler elçilikleri, konsoloslukları, büyük yabancı şirketleri, büyük bürokratları iyice bir yoklasınlar. Zaten şehirdekiler çoktan yapmışlardır bunu. Dağın imkanlarını biliyoruz. Oradaki imkanları da görmek lazım.
Daha bir iki gün iyice düşünelim. Sonra buranın bilgisiyle şehre gidenler orada durumu değerlendirip orada karar verirler.